Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte 3 farklı ismi konuşuyor gibi gözüküp aslında üçünün ortak noktasını konuşacağız. Biliyorsunuz ki Kerimcan Durmaz geçtiğimiz haftalarda YouTube kanalına bir soru cevap videosu yüklemişti. Ve bu soru cevap videosunun içerisinde Danla Bilic'e bazı göndermelerde bulunmuştu. Danla Bilic'e primci deyip beni de bu yüzden kullandı tarzında bazı göndermelerde bulunmuştu. Kerimcan Durmaz'a sonrasında Danla Bilic'ten bir tepki geldi. Geçtiğimiz günlerde, hatta belki de dün, video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama dün bir tepki geldi. Kerimcan Durmaz sonrasında Instagram'da paylaşmış olduğu fotoğraflarla, giyimiyle, tavırlarıyla linç edildi. Ama öyle böyle bir linç değil, deli gibi bir linç edildi. Bir de Enes Batur biliyorsunuz ki bir talihsiz trafik kazası geçirdi. Trafik kazasından sonra Enes Batur da linç edildi. O kadar enteresan bir olay ki size anlatamam. Yani Enes Batur arabasıyla ters döndü. Enes Batur ölsün, keşke ölseydi, oksijen üreten ağaca çarpıp ülkeye bir zarar daha verdi şeklinde iğrenç linçler vardı. Bugün bütün bu konuları konuşacağız. Gerçekten çok enteresan konular. Hepinizin de ilgisinin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de hızlı bir şekilde, hemen çok hızlı bir şekilde kanalıma abone olun, bunu unutmayın. Hemen videoya geçiyoruz siz onu yaparken. Hepiniz çok yakından biliyorsunuz ki Kerimcan Durmaz geçtiğimiz günlerde YouTube kanalına yüklemiş olduğu bir videonun içerisinde Danla Bilic'i primci demişti. Yani reyting nerede Danla orada diyerek Danla Bilic'e primci demişti ve kendisini de kullandığını söylemişti. Danla Bilic çok uzun bir süre aslında tepki vermedi diyebiliriz. Yani bir haftayı uzun bir süre, iki haftayı uzun bir süre olarak alırsak. Fakat geçtiğimiz günlerde Danla Bilic Instagram'da arkadaşının canlı yayına katıldığı sırada reyting nerede ben oradayım arkadaşlar şeklinde bir yazı yazdı. Yani arkadaşımız yazdı aslında tam anlamıyla yazdığını söyleyecek olursak ama orada bir hata olduğunu düşünüyorum ben. Neyse, yani Kerimcan Durmaz'ın söylediğine ithafen bir şey söyledi. Şimdi şöyle bir şey var. Öncelikle bu konuya gelelim. Kerimcan Durmaz Danla Bilic'e reyting nerede Danla orada dedi. Bunu da Orkun Işıtmak'la birlikte çekmiş oldukları bir videonun içerisinde ben de Danla'yla bir video çekmek istedim. Menajerine soracağım dedi. Sonrasında bana dönmedi diyor. Yani Kerimcan Durmaz diyor ki ben Danla'yla video çektim. Sonrasında ben kendi kanalıma Danla'yla bir video atmak istediğim zaman Danla kanalıma gelmedi. Danla beni reyting için kullandı diyor. Bu konuda eğer Kerimcan Durmaz'ın Orkun Işıtmak videosunda anlattığı gibi bir olay yaşandıysa, yani Danla Bilic bu şekilde davrandıysa evet Kerimcan Durmaz haklı. Ama şöyle de bir şey var ki Danla Bilic de böyle ne bileyim kargo kovalayan heykel mi deniyor? <laughs> Yani karga kovalayan korkuluk gibi böyle durmuyor arkadaşlar. Yani Danla Bilic'e yanında bulunduğunuz, Danla Bilic'in videoların içerisinde yer aldığınız zaman da sadece Danla sizi kullanmış olmuyor. Yani siz Danla'yı kullanmışsınızdır demiyorum ama illaki win-win, yani bu iki tarafında kazanacağı bir şey oluyor. Danla Bilic'le ortak video çekenlerle ilgili, yani gündemdeki isimlerle çektiği zaman iki tarafa da win-win oluyor. Yani Danla Bilic katılmış olduğu canlı yayında Kerimcan Durmaz'ın kendisine söylemiş olduğu şeyi yazarak aslında o duruma katılmadığını söyledi. İroni yaptı. Yani Danla Bilic Birazcık garip o konular. Kerimcan Durmaz'ın linç edilmesine gelecek olursak, Kerimcan Durmaz biliyorsunuz ki artık Amerika'ya taşındı. Orada yaşıyor, orada bir ev kiraladı ve orada hayatını sürdürüyor. Kerimcan Durmaz Amerika'ya taşındıktan sonra sadece yaşadığı yer değişmedi. Instagram'daki postları, Instagram'da paylaştıkları tarzı, saçı, başı, tamamen giyinişi. Yani Kerimcan Durmaz'ı tanıyan bir insanım ben. Hani öyle oturup kahve içtim demiyorum yani Instagram üzerinden neler paylaştığını bilen bir insanım. Yani birazcık fazla Amerika'ya gittikten sonra değiştiğini düşünüyorum ben. Olumsuz anlamda değil kesinlikle. Kerimcan Durmaz yani Amerika'ya gittikten sonra bir takım fotoğraflar paylaştı. Partilerde, doğum günü partilerinde vesaire. Tabi öyle fotoğraflar paylaştıktan sonra da hala Türk insanlarına hitap ettiği için hala Beverly Hills'te yürürken <laughs> insanlar fotoğraf çekinmediğine göre Türk halkına ithafen atıyor bu fotoğrafları. Onlar beğensinler diye atıyor. Ya da belki de hiç böyle bir niyeti yok bilmiyorum ama influencer kategorisine değerlendirirsek hala Türk halkı ile etkileşim halinde. O yüzden de Türk halkı tabii ki de böyle bir şeyi, yani fotoğrafların olduğu, <laughs> böyle garip fotoğrafların olduğu bir Kerimcan Durmaz profilini hazmedemedi diyebilirim. Yani sindiremediler ve bu sefer de ne oldu, sindiremeyince buraya doğru geldi ve konuşmaya başladılar. Kerimcan Durmaz'a gelen <laughs> yorumlar komikti arkadaşlar. Yani biraz erkek olsan ne olur, delikanlı olsan ne olur, iyice sapıttın, bir daha Türkiye'ye dönme tarzında Kerimcan Durmaz'ın doğrudan hayatına müdahale edecek yorumlar vardı. Kerimcan Durmaz'a tamamen yani elinde olsa yorum atanların Kerimcan Durmaz'ın Türk kimliğini yakarlar yani. Bir daha ülkeye almazlar. Sınır dışı edecekler neredeyse. Kerimcan Durmaz'ın Türk halkına yakışmadığını, Türk örf ve adetlerine yakışmadığını söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar ben buna katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Kerimcan Durmaz Türk örf ve adetlerine ya da Türk insanına, Türk halkına yakışmayan bir isimse ne olarak yakışmayan bir isim? Hareketleriyle, giyinişiyle, tavrıyla belki de. Ama bu yorumu atan kişiler acaba Türk gelenek, örf ve adetlerine çok bağlı Türk halkının 10 üzerinden 10 vatandaşları mı? Yani bir insan yaşamak istediği hayatı, bir kere geldiği hayatı nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşasın. Zaten Kerimcan Durmaz da sürekli bunu savunan bir insan. Sen kendi hayatını, kendini geliştirmek, en çok... Şimdi bir Türk vatandaşı bence Amerika'ya taşınmış olan bir influencer'ın arkasından yorumlarda sallayacak kadar düştüyse onun da Türk halkına bir faydası yoktur diye düşünüyorum ben. Şimdi Kerimcan Durmaz'ın bazı görüntüleri çıkar, linç edersin. Toplumun ahlakını bozuyor dersin. Çünkü gerçekten o olmaz yani. O başka bir konu. Ama yani adam istediği hayatı yaşıyor diye gelip de işte sen Türk halkına yakışmıyorsun. Tamam, sen çok yakışıyorsun. Sen var ya nasıl yakışıyorsun biliyor musun? Tam üstümüzde okeysin yani. Eğer şu anda Türkiye'de bu linç kültürünün önüne geçemezsek gerçekten çok tehlikeli bir boyuta gidiyor. Şu anda başka insanları linç edenler yarın bir gün linç edilirlerse neler yaşadıklarını anlayacaklardır. Linç öyle de çok da basit bir şey değil arkadaşlar. Maddi manevi zarar veriyorsunuz o insana. Kerimcan Durmaz'ın linçi üzerinden söylüyorum ama Enes Batur trafik kazası geçirdikten sonra da adam şokta, ölümden dönmüş, neler yaşadığını bir tek o bilir.
Adam gelmiş diyor ki ağaca vurdun, oksijen üretiyordu, ona zarar verdin. Haksız kazanç, haram para kazandın internetten, keşke ölseydin. Arkadaşlar bunu yazan bir insanın nasıl midesi kaldırıyor ben onu anlamıyorum. Bu insanlar işte İzmir'de deprem olduğunda şey yazan insanlar. İşte Allah kafirleri helak etti. Lut kavmini hatırlayın falan yazan insanlar. Yani bunların gerçekten toplumdan elenmesi lazım. Asıl o insanların ölmesi lazım. Bu konuda çok da şey olamayacağım yani. Gerçekten bir insanı sevmemek, bir insanın hater'ı olmak, bir insan için kötü düşünmek vesaire farklı şeylerdir. Sen 22 yaşında trafik kazası geçiren bir insanın ölmesini isteyecek kadar art niyetli ve kötü bir insansan zaten sen hiçbir şey yapma. Sen buradan yok ol, git yani, defol yani, bu ülkede de işin yok senin. Zaten bunu başka yerde yapsa başka sonuçlara da yol açardı ama bunların bence gerçekten cezalandırılması gerekiyor. Keşke ölseydi diyen insanın bence öldürme potansiyeli de vardır. O yüzden de o insanlar çok tehlikeli insanlar. Enes Batur'la şu anda sosyal medyada en büyük problemlere sahip insanlardan bir tanesi olarak adlandırabileceğimiz, en azından magazinsel olarak Berkcan Güven, o bile Enes'in hiçbir zaman kötülüğünü istemedi. Sadece bir aralarında dalga konusu, bir sürtüşme oldu ama onun dışında o da Enes Batur trafik kazası geçirdiği zaman geçmiş olsun dileklerini iletti. Yani ölseydi diyen insanlar nerede, ne yaşadınız, ne ara bu kadar kuruldunuz? Kendi evinizde Enes'in fotoğraflarını asıp da falan mı yapıyorsunuz? Yoksa bir anda onu görünce çok para kazandığı için mi bu kadar fazla üzüldünüz? Arkadaşlar vallahi içimi döktüm, rahatladım yani. Siz de olmasanız kimseye içimi dökemeyeceğim yani. Sizler de bu konu hakkında bence benimle hemfikirsinizdir diye düşünüyorum. Yani aranızda Kerimcan'ı sevmeyen, Enes'i sevmeyen, Danla'yı sevmeyen vardır ama bu linç kültürü, şu anda Kerimcan bir şey yaptığı zaman linç edilmesi, Enes bir şey yaptığı zaman linç edilmesi, duyar adı altında bunların yapılması çok yanlış. Bir gün gerçekten ucu size dokunabilir. O yüzden siz de kimseyi linçlemeyin, gereksiz linçlemeyin ya da insanların hayatını kendi hayatınız gibi şekillendirmeye çalışmayın. Herkesin saygısı, sevgisi, örfü, adeti, ahlakı bambaşkadır. Herkes kendi yaşamını yaşasın. Herkes kendi zamanında yaşasın. Herkes kendi ahlak kurallarında, herkes kendi kurallarında yaşasın. Vallahi gerçekten o kadar güzel bir sohbetti ki arkadaşlar. Hepinizi tek tek kucaklıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük benden bu kadar. Lütfen ama lütfen aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olun. Bu çok önemli arkadaşlar. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.